Kendinizi değersiz mi hissediyorsunuz? Etrafınızdaki insanlar size değer vermediğini mi düşünüyorsunuz? Etrafınızda istediğiniz oranda değer görmüyorsunuz, sevilmiyorsunuz. Beklediğiniz kadar insanlar ilgi göstermiyorlar mı size? Kendinizi bu yaşananlar sebebiyle değersiz mi hissediyorsunuz? Bugün bunları konuşacağız. Hazırsanız hadi gelin başlayalım. Bugün etrafımda sıkça duyduğum, genel bu sosyal medya ile beraber özellikle günümüz modern hayatında en çok karşımıza çıkan sorulardan birini sizin için cevaplamak istiyorum. Çoğu zaman kendi kendimize de hissettiğimiz ya da etrafımızda duyduğumuz bir konudan bahsedeceğiz. Kendimi neden değersiz hissediyorum? Değerli olmak ve değersiz olmak. Şimdi bu kavramların üzerine biraz konuşalım. Şimdi kim bizim değerli olduğumuza ya da değersiz olduğumuza karar veriyor? Etrafınızda sizin için birinin değerli olduğunu gösteren kriterler nelerdir? Bir düşünün bakalım. Sizin için değerli birinin nasıl bir farkı vardır? Sizin için değersiz olan birinde. Biri sizin için değerliyse arkadaşlar öncelikle bir defa onunla tanışmış olmanız gerekiyor. Hadi diyelim ki tanışmadık. İlber Ortaylı. Tanımıyoruz. Sadece sosyal medyadan görüyoruz. Duygusal bir arkadaşlığımız yok. Mustafa Kemal Atatürk kalbimizde. Onu çok seviyoruz. Diyelim ki Mustafa Kemal Atatürk'ü hiç görmedik, tanımıyoruz. Ancak ne yapıyoruz? Yaşadıklarını ve yaşattıklarını, bizim için yaptıklarını biliyoruz, değil mi? Ancak burada ne yapıyoruz? İlla ki fiziksel bir tanımaktan bahsetmiyoruz. Ama şu var. Birine değer verip vermeyeceğimizi belirleyen şeylerden biri onu tanımaktır arkadaşlar. Ya birebir ya da yaptıklarıyla, yapamadıklarıyla, yaşantılarıyla onu tanımakla ilgilidir. İkincisi arkadaşlar, birinin değerli olup olmadığına şöyle karar veriyoruz. Diyoruz ki bu kişi bizim için, insanlık için, başkaları için, yani sevdiğimiz ya da sevmediğimiz insanlar için iyi ya da faydalı bir şey yapıyor mu, yapmıyor mu? Bir de buna bakıyoruz. Bu insan eğer penisilin ilacını buldu, işte antibiyotiği buldu, işte kuduz aşısını buldu, uçağı buldu, televizyonu buldu, telefonu buldu. Şimdi bu insanlar herhangi bir şekilde toplumdan, dinden, siyasi görüşten, hayattan, her şeyden bağımsız bir şekilde bizim için değerlidir. Örneğin yaz günü cayır cayır yanarken, o klima orada çalışırken o klimayı bulan kişiye teşekkür etmiyor musunuz? Evde karanlıkta otururken bir düğmeye basıp lambayı yaktığınızda lambayı bulandan tutun da elektriği bulana kadar herkese teşekkür etmiyor musunuz? Bir diğer işte durum bu. Biz birine değer vermiyorsak ya da biri bize değer vermesini istiyorsak faydalı bir şey yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz, buna önem vereceğiz. Bir diğer unsur arkadaşlar, birine değer vermekle ilgili temel konulardan biri o kişinin karizmatik etkisi var mı yok mu? Bizim için değerli olmasını sağlayan, bizim duygularımıza dokunan bir etkisi var mı? Tuttuğumuz futbol takımında becerileriyle bizi coşturan bir futbolcu olabilir. Çok sevdiğimiz, sesi güzel bir sanatçı olabilir. Hayatımızda bizim duygularımızı coşturan sevdiğimiz kadın, sevdiğimiz erkek ya da çocuklarımız, anne babamız olabilir. Yani bize iyi hisler hissettiren biri olabilir. Şimdi bu da olduğu zaman biz bunlara da değer veriyoruz. Bir de ne oluyor arkadaşlar değer verdiğimiz kişilerle ilgili? Dürüst, işte sevgi besleyen, ilgi gösteren, etik kurallara uyan, toplum içerisinde kurallara uyan insanlara biz değer veririz. Peki biz bunların hepsini yapıyoruz. Geldik çünkü nihai konuya. Hocam bu saydığın konuların hepsini biz yapıyoruz. Ama ben yine de değer verilmediğimi düşünüyorum. Bana değer vermediklerini düşünüyorum. Ben niye böyle hissediyorum? İnsanlar bana niye değer vermiyorlar?
Bana bunu anlat lütfen. Değerli danışanım, değerli arkadaşım, değerli izleyicim, değerli dinleyicim. Şimdi şöyle bir durum var. Bunların hepsi, bakın biraz önce saydığım şeyler insanların bir başka insana dışarıdan özelliklerine göre atıfta bulundukları duygu ve düşünce durumları. Sizce Atatürk insanlar beni sevsin diye, İnsanlar ben bunu yaparsam beni sevsinler diye mi sizce asker oldu? Sizce onun için mi savaşlara katıldı? Sizce onun için mi hayatını tehlikeye attı? Ya da bugün sevdiğiniz birinden bahsedelim. Siz onu takdir edin. Sırf siz onu sevin diye mi hayatınızda sizin için fedakarlık yapan kişiler var? Yani anne babanızı düşünelim. Anne babanız siz onu sırf sevin diye mi size baktı? Sizi doğurdu, besledi, büyüttü. Yani tek şey bu muydu? Ya ben bu çocuğu seveyim de işte bana değer versin. Şimdi böyle bir şey yok. Burada ne var? Kendisine değer vermekle ilgili şöyle bir durum vardır arkadaşlar. Öncelikle biz kendimizin değerli ve kıymetli olduğuna inanmalıyız. Ki kendimizi öyle görüyorsak. Peki kendimizi öyle görüyorsak diyoruz. Bunu görmemizin önünde bir engel var mı yok mu? İlk önce onu tespit edeceğiz. Çünkü ben hayata geldiysem, kimseye zarar vermiyorsam, kimseye herhangi bir kötülük yapmıyorsam, kendi hayatımı kendime ve insanlara faydalı olmak üzerine devam ettiriyorsam ya da hayatımı kendi özelimde insanlara olumlu ya da olumsuz bir etki etmeden kendi içimde yaşıyorsam benim değersiz olmamı gerektirecek hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Çünkü neden? Ben varlığımla zaten değerliyimdir. İşte burada sizin kafanızı karıştıran şey şu. Değersiz hissetmenize neden olan şey şu. Siz değerinizi başkalarının tepkileriyle ilişkilendiriyorsunuz. Yani diyorsunuz ki işte hocam X kişiler beni severse ben değerliyim. Şu takımın taraftarlar beni alkışlarlarsa ben değerliyim. Okula gittim, okuldaki öğretmenlerin hepsi beni takdir ederse ben değerliyim. Evdeyiz, beş kardeşiz. Annem babam sadece beni desteklerse ben değerliyim. Ya da sosyal medyada bir şey paylaştım. Mesela ben YouTube'da bu videoyu paylaşacağım şimdi. Siz de izliyorsunuz. Beraber bir etkileşimde olduk. Yani siz bu videoyu beğenseniz de beğenmeseniz de ben değerliyim. Ama siz beğendiğinizde ne oluyor? Ben bu değerli olma hissimi kendi içimde sizin desteğinizle daha coşkulu bir şekilde yaşayabiliyorum. Ama siz bu videonun beğen butonuna bassanız da beğenmeme butonuna bassanız da ben kendimi değerli görmekten vazgeçmeyeceğim. Ne olacak? Sadece yaptığım şeyin ya da şu an size anlattığım şeylerin sizin için kıymetli olup olmadığı konusunda bir değerlendirmede bulunacağım. O yüzden videonun altına örneğin beğen butonuna bastığınızda ben çok mutlu oluyorum. Beğenmeme butonuna bastığınızda da altına yorum bölümünde hangi hataları yaptığımı söylediğinizde o hatalarımı düzeltmek için elimden geleni yapıyorum ve o da beni mutlu ediyor. Ama siz videonun altına yorum bölümünde kötü bile bir şey yazsanız bu beni değersiz yapmaz. Aynı şekilde benim gözümde sizi de değersiz yapmaz. Bir eleştirinizi yazarsınız. Ben de o eleştirinizi yazmak için, bunu izlediğiniz için, oraya yazmak için zaman harcadığınız için, bununla ilgili bir kaygı yaşadığınız için gözümde daha değerli olduğunuzu ifade edebilirim Ve bunu böyle düşünürüm. İşte kendimizi değersiz hissetmemizin nedeni biz kendi değerimizin ölçüsünü başka yerden istiyoruz. Diyelim ki bir kova sütümüz var. Biz diyoruz ki ya bana bir metre verin de ben bu bir kova sütün kaç litre geldiğini ölçeyim. Saçma mı? Çok saçma. Yani şöyle düşünün. Şimdi bir kova sütü bir metre yoluyla kaç litre olduğunu nasıl ölçebilirsin? O yüzden siz de eğer kendi değerinizi başkalarının ifadeleriyle, başkalarının söylemleriyle, başkalarının tepkileriyle test eder ve bu teste göre bir karar vermek isterseniz işte kendinizi o zaman hep değersiz hissedersiniz. Çünkü neden? İnsanlar arkadaşlar takdir etmeyi tekdir etmeye tercih ederler. Ne demek istiyorum? İnsanlar takdir etmekte çok zorlanırlar. İyi bir şey söylemekte çok zorlanırlar. Birini övmekte çok zorlanırlar. Neden? Çünkü psikolojik olarak birini övmek kendini daha aşağıda görme hissine neden olabilir. Bu mantıklı bir his değil zaten. Bu kötü bir, yanlış bir düşünce kalıbı. O yüzden bunu ifade ediyorum. Normal sağlıklı biri birini takdir ettiğinde, ona teşekkür ettiğinde, ona iyi bir şey söylediğinde kendi zihninde de dopamin salgılanır. Kendisi de aslında mutlu olur. Fakat sağlıksız insanlar genellikle birini takdir ettiklerinde kendilerini aşağılanmış, daha aşağıda görebilirler. O yüzden ne yaparlar? Genellikle takdir etmeyi tercih etmezler. Onun yerine neyi tercih ederler? Tekdir etmeyi, yani eleştirmeyi ve kötü söz kullanmayı. Mesela ben şimdi bu videoyu çektim. Sizinle bu sohbet ediyoruz. Psikoloji alanındaki bilgilerimi sizinle paylaşıyorum. Biri soruya gelip ya hocam teşekkür ederim demek yerine ya hiçbir şeye benzememiş demek daha kolay olabiliyor. Ya da siz sosyal hayatınızda bir düşünün bakalım. Etrafınızda iyi bir şey yaptığınızda belki üç kişi takdir ediyor ama en ufak kötü bir şey yaptığınızda belki onlarca kişi sizi eleştirebiliyor. İşte insanlar böyledir arkadaşlar. İnsan ilişkilerinde, sosyal ilişkilerinde takdir çoğu zaman sizi eleştirenler kadar kuvvetli değildir. Ama işte burada ne oluyor? Ne devreye giriyor? Psikolojik sağlamlığınız devreye giriyor. Siz o şeyi doğru yaptığınızda, doğru şeyleri yaptığınızda ve doğru zamanda doğru ihtiyaçlar için yaptığınıza inanıyorsanız ve bu yaptığınız şeyin altında da herhangi birine zarar vermek ya da onu kötü etkilemek olmadığı sürece kendinizin değerli olduğu ile ilgili bir şüpheye kapılmayın. İnsanların sözlerine, insanların davranışlarına, insanların size gösterdikleri eleştiriye ya da iyi sözlere göre değerinizi belirlemeyin. Kendi kriterlerinize göre, kendi yaşanmışlıklarınıza göre, var olduğunuz için, tek başınıza biricik olduğunuz için kendi değerinizi verirseniz, kendi değerinizi ölçen şeyin dışarıdaki bir ölçek olmadığını görürseniz ve bu bilince sahipseniz de bunu değiştirirseniz inanın bundan sonra kendinizi her zaman değerli, gerçekçi anlamda değerli görecek ve psikolojik olarak daha sağlıklı ve mutlu olacaksınız. Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlerle kendimi neden değersiz hissediyorum konusunu konuştuk. Eğer videoyu beğendiyseniz ve buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Yine duygu ve düşüncelerinizi yorum bölümünde paylaşırsanız sizinle sohbet etmek benim için çok keyifli olacaktır. Ve son olarak henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, psikolojiyle kalın.